Merhabalar dostlar, arkadaşlar bu tür videoları uzun zamandır çekiyorum teknik analiz olarak. Şimdi abone olursanız çok memnun olurum. Bir de ayrıca katıl butonuna tıklayarak üye olursanız çok memnun olurum. Aldığınız destek paketleri ölçüsünde hisselerinizi arkadaşlar değerlendiririm. Haberiniz olsun. Özel olarak belirtirseniz. Bunu söyledikten sonra hemen hisselerimize geçelim. Merhabalar dostlar. 17 Mayıs kapanışı itibariyle alınan verilere göre arkadaşlar 4 saatlik pozitif uyumsuzluk gösteren hisselerden Part 1 ve Part 2 linkini aşağıya bırakacağım açıklama kısmına. Oradan bakarsınız arkadaşlar diğer videolara da. Part 3 ile devam ediyoruz. Part 2 ile Part 1 ile Part 2 ile toplam 14 tane hisse. Şu anda arkadaşlar bunlarla beraber bu videodakilerle beraber toplam 21 hisse pozitif uyumsuzluk 4 saatlikte gösteren hisseler. Ki pozitif uyumsuzluk arkadaşlar tepki hareketi yapabilme kabiliyetini ortaya serer. Böyle bir ihtimalin olup olmadığını önümüzdeki günlerde göreceğiz. İhtimali yüksek, çalışması yüksek bir durum arkadaşlar ama tabii ki %100 çalışacak diye bir garantisi yok diyelim ve hemen başlayalım ilk hissemiz. Arkadaşlar Erbos'a bakalım. Bakın Erbos'lara benzer bir durum. Erbos'lara fiyat aşağı doğru giderken arkadaşlar şöyle aynı durumda pozitif uyumsuzluğa baktığımız zaman da arkadaşlar daha sonra RSI'ye baktığımız zaman yukarı doğru bir hareket. Bu da tepki hareketi getirme ihtimali var. İlk önce karşımıza 231'ler arkasından da hacim gerisi 290'lara kadar götürebilecek yolu açma ihtimali var diyebiliriz. Ve eğer aşağıda tabii ki arkadaşlar burada bizim için sıkıntı olabilecek bölgede 219, onu da söyleyeyim. ERCB'ye baktığımız zaman ERCB'de durum nedir? ERCB'de arkadaşlar belirgin bir şekilde pozitif uyumsuzluk var. Bakın şuradan itibaren kendiniz de görebilirsiniz. Fiyatın arkadaşlar düşmeye ister buradan bakın ister buradan bakın arkadaşlar. Fiyatın düşmeye başladığı bölge şöyle baktığımız zaman RSI'de arkadaşlar benzer bir durumda yukarı doğru bir potansiyel olarak da çıkış var. Bu da bizim için bir pozitif uyumsuzluk. Burada dediğimiz gibi arkadaşlar bizi sıkıntıya sokabilecek 137'lerin altında çıkma inmesi, yukarıda da 163 hedefini karşımıza çıkarma olasılığı oldukça fazla diyelim. Ve Ensari'ye bakalım arkadaşlar. Ensari Deri Gıda Sanayi'ye baktığımız zaman burada arkadaşlar benzer bir durumda pozitif uyumsuzluk devam ediyor. Bakın şurada hemen şu bölgede fiyat aşağı doğru inerken RSI'mize baktığımız zaman arkadaşlar RSI'miz ister buradan bakın arkadaşlar bakın. İster buradan bakın. İsterse hareket olduğum evet şöyle arkadaşlar. İsterseniz şuradan bakın. Bakın hepsi değişecek. Hatta bunu silelim daha rahat görmek için. Bakın bu bölgeden de bakabilirsiniz arkadaşlar. Pozitif uyumsuzluk olup olmadığını bu bölgeden de bakabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada fiyat aşağı doğru inerken RSI'de arkadaşlar yukarı doğru bir tepki hareketi. Şu aşamada bakın şöyle bir görüntü hafiften de olsa var gözüküyor. Yatay hatta yatay diyebileceğimiz bir bölge arkadaşlar. Hemen bakıyorum evet yapay değilse de biraz aşağı gibi. Hatta şu biraz daha garanti evet. Ve Ensari'den sonra arkadaşlar hemen diğer bir hissemiz Ege'ne bakalım. Ege'nde ne gözüküyor? Ege'nde de arkadaşlar şöyle bir kontrol ettiğimizde bakın burada arkadaşlar fiyat aşağı inerken hemen şöyle kontrol edelim. Son kısım için konuşuyorum.
Bakın arkadaşlar şurada fiyat aşağı inerken RSI'yi gördüğünüzde RSI arkadaşlar yukarı doğru bir tepki hareketi gerçekleştirmiş gözüküyor son kısım için. Bu da bizim için bir avantaj olarak karşımıza çıkma ihtimali var. Potansiyel bir yukarı tepki hareketi getirebilir. Ve Çelha'ya bakalım. Çelha'da durum nedir ne değildir. Çelha'da bakın arkadaşlar burada da hemen geçmişte zaten bir pozitif uyumsuzluk var. Bir tepki hareketini zaten şurada gerçekleştirmiş. Ve hemen şöyle arkadaşlar bir daha şunu da sildikten sonra şunları temizleyelim. Gel buraya, evet. Şimdi arkadaşlar Çelha'ya da baktığımız zaman yine benzer bir durum. Hala pozitif uyumsuzluk devam edebilir arkadaşlar. Bakın şurada fiyat aşağı doğru inerken RSI'ye baktığımız zaman benzer dönemde arkadaşlar yukarı doğru bir hareketlenme var. Bu da bizim için pozitif uyumsuzluğun sebebi olarak karşımıza çıkıyor. Ve Bantaş'a bakalım. Bantaş'ta durum nedir ne değildir diye. Bantaş'ta arkadaşlar bakın ciddi bir pozitif uyumsuzluk var. Burada da fiyat aşağı inerken bakın arkadaşlar Bantaş yalnız biraz riskli onu söyleyeyim. Çünkü trend aşağı olduğu için tepki hareketi getirebilecek durum sadece çıkar. Burada Bantaş'ın arkadaşlar getirebileceği tepki hareketi Bollinger Bandı'nın orta noktası olan 11.47'ye kadar yapabileceği hareketler doğal bir tepki hareketi olarak karşımıza çıkar. Onun için çok da böyle uçacak kaçacak gözüyle bakmak biraz mantıklı değil. Ki arkadaşlar bu videoda biz pozitif uyumsuzlukta tepki hareketini bekliyoruz. Yani trendin komple değişmesini beklemek şu anda çok mantıklı değil. Ve ADG'ye, Adra Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na baktığımızda arkadaşlar fiyat aşağı doğru inerken RSI'ye baktığımızda arkadaşlar yukarı yönlü bir hareket. Bu da bizim için arkadaşlar 21. hisse olarak karşımıza çıkan son hissemiz ADG'ye olarak da pozitif uyumsuzluk gösteren 4 saatlik grafiklerimizden Adra Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Zaman içerisinde göreceğiz nasıl durumlar olacak diye. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.